Biz Türkiye'de dolar, euro stresleriyle kıvranırken Türkiye'yi bırakıp Zanzibar'a gidip orada şahane bir hayat kuran Haluk Doğan karşımızda şu anda. Kendisi eski bürokrat, enteresan bir adam. Ne olduğunu şimdi zaman zaman kendisi ne kadar açarsa o kadarıyla anlayacağız kim olduğunu. Ama Zanzibar'da, Tanzanya'nın açıklarında kardeşim şöyle şahane bir ortamda bir hayat sürüyor. Karşımızda Haluk Doğan ve Nalan Doğan var. Tiyatro sanatçısı eşi. Haluk da bürokrattı Türkiye'de. Kafayı kırıp Zanzibar'a gittiler. Kısaca orada bir işletme kurdular, açtılar. Hem dört beş odalı güzel bir turistik tesis. Orada şahane bir hayat sürdürüyorlar. Nasıl abi kafayı kırıp Zanzibar'a gittiniz?
E, kafamda hep söylediğim gibi birçok maaşlı çalışan insanın da hayalidir. Belli bir hayat birikimi ve maddi birikim ayarladıktan sonra insanlar kendi iş dünyalarını, kendi fikirlerine göre bir iş planı yapmayı isterler.
Hı hı.
Bizimki de aynı aynı meseleden başladı.
Hı
Yani dedik yıllarca yirmi yıl civarında çalıştım.
hı.
Artık hem maddi olarak da belli bir birikime sahibim.
Hı hı.
En önemlisi iş disiplini. E, yapılacak bir işi nasıl kovalayabiliriz, nasıl ilerletebiliriz gibi bu, bu konularda yeterli bir tecrübeye, deneyime de sahip olunca Afrika'yı seçtik.
Hı
Niye Afrika'yı seçtik? Çünkü insanlar Kanada'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya gidiyor. Her ne kadar donanımlı da olsa belli bir kaf- kafa olarak iş yapmak adına yeterince deneyime de sahip olsa bazı ülkelerde kendini ikinci sınıf vatandaş, oranın mültecisi gibi hissediyorsun.
hı. Hı hı.
Şimdi Afrika'da ise küçük bir sermaye ile bile geldiğinde bir işletme açma fırsatım var. Rekabet çoğu ülkeye göre Afrika'da az ve fırsatlar da inanılmaz fazla.
Hı hı.
Yani burada bir şeyi, ihtiyaç olan bir şeyi ilk kurgulayan her zaman çok büyük avantaj sağlıyor.
Başarıyı elde eder. Ha.
Yani Afrika'nın böyle bir avantaj noktası var.
Hı.
Handikapları yok mu? Var tabii ki.
Hı.
Altyapı sorunları var.
Hı.
Altyapı sorunlarının dışında bazı Afrika ülkelerinde asayiş problemleri var.
Hı.
Ama mesela Zanzibar'ı biz niye seçtik? Çünkü burada yani ben uyuyayım gece yarısı Nalan dışarı çıksın on kilometre sahilde o güzelim Zanzibar sahillerinde yürüsün. Açıkçası başına hiçbir şey gelmez. Yani burası İstanbul'dan, Paris'ten, Londra'dan, yani daha doğrusu büyük şehirlerden çok daha güvenilir bir yer. Yani güvenli bir yer.
Hı.
O yüzden biz Zanzibar'ı seçtik. O yüzden doğasına vurulup buraya geldik. Ve çok açıkçası çok da mutluyuz buraya geldiğimiz için. Hele ki pandemi döneminde yani buraya gelen müşteriler bile anlatıyor. Yani adam Fransa'da küçük bir dağ evinde yaşarken Paris'ten insanlar arayıp evini satın almak istiyor. Çünkü Paris'teki o pandemi sürecini yaşayan adam artık bahçesi olan, etrafında çok insanların olmadığı, trafiğin olmadığı bir yer arıyor.
Hı hı.
Yani bu sırf Türkiye'de geçerli değil.
Hı.
Dünyanın her yerinde artık insanlar bu pandemi sürecinde küçük şehirlere, stressiz yerlere yoğun olmayan yerleri tercih etmeye başladı. Yani bu Fransız şu an bugün çıkış yapacak e, Carpe Diem'den.
Evet.
Bana şey diyor, yani korktum diyor, o kadar çok kişi aradı ki diyor. İlan vermiştim diyor. İnsanlar kaçıyor gerçekten. Hayat biçimleri değişmeye başladı insanların.
Evet. Şeyde televizyondaki bu konuyla ilgili hatta YouTube'da da çok sayıda yayın var. Avrupalı, Amerikalılar özellikle belli sürelerde bu Afrika'da, Pasifik'teki adalarda zaman zaman yaşayıp yeni hayatlar kurmak için sürekli değiştiriyorlar yaşam biçimlerini. Ve siz de bilmiyorum uzaktan bir cennet gibi görünüyor böyle. Bu palmiyeler falan sizin oralarda var değil mi böyle canavar gibi palmiye ağaçları, sahil. Birazcık hareket etsene şey Haluk.
Tabii.
Şu Zanzibar'da kurduğun hayatı birazcık görelim.
Tamam. Zanzibar Instagram'da, sosyal medyada baktığınızda sahilleri müthiş, eğlenceli, çok lüks mekanların olduğu yerler görebilirsiniz.
Hı.
Bir köy içini size göstereyim burada.
Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş ilerliyorum.
Evet. Burası sizin işletme değil mi?
Şimdi
Restoran bölümü burası. Hı hı.
evet, bizim işletmenin şimdi kapısından dışarı çıkıyorum.
Evet.
Burası köy içi.
Zanzibar'da bir köy içi.
Gördüğünüz bu evlerin tamamı, evet, burası sahile benzemez çünkü normalde oldukça fakir.
Evet. Evet.
Ve şu mesela tam karşımdaki evi gösteriyorum size.
Evet.
Yolları berbat, bakın şimdi araba geliyor. Arabanın gittiği yollar delik deşik, <clears throat> asfalt yok, bir şey yok. Evin dibinde palmiye, aman kokonat ağaçlarımız var.
Evet. Evet. Evet.
Burası bir giriş kapımız.
Evet. Gidelim abi.
Carpe Diem restoran yazıyor burada.
Evet. Hemen Türkiye'den gelsek, Türkiye ile deniz ürünleri yemek için e, orası ile burası arasında büyük fark var mı fiyat açısından?
Buradaki fiyatlar euro, dolar kazananlar için oldukça şey, uygun. Ama Türkiye ile kıyaslarsak Türkiye'de bir balık restoranında yiyeceğiniz ürünlerle aynı fiyatlara yaklaşık denk gelir.
Ha. Türkiye bir Afrika adası pozisyonuna kadar geriledi diyebilir miyiz ekonomisi? Artık bir Zanzibar e- ekonomisiyle kafa kafaya yarışır durumda yaşam biçimi, yaşam standardı açısından.
Yok, lokaller cidden çok yoksullar.
Ha.
Yani bir Türkiye'deki standart her ne kadar kötülese de şu an açıkçası hala insanların asgari ücreti Zanzibar'daki asgari ücretle kıyaslanamaz. Burada yaklaşık asgari ücret doksan dolar yüz dolar arasında.
Üçte biri kadar. Türkiye'dekinin, hayır iki, iki buçukta biri kadar.
Evet, aynen öyle.
Anladım. Ha. Anladım. Müşterileriniz hep bu Zanzibar'daki işletmenizin müşterileri yabancılar mı? Fransızlar, İngilizler, Amerikalılar mı?
Pandemi öncesi ile pandemi sonrasını farklı düşünmek lazım. Pandemi öncesi buraya en fazla İtalyanlar geliyordu.
Ha.
Çünkü işletmelerin çoğunun sahibi İtalyan. Sebebi de şu, bu yirmi beş otuz yıl önce büyük charter seferlerle Zanzibar'ı keşfedenler İtalyanlar. Şu an ekranda gösterdiğim otel La Gema Oteli.
Hmm. Ha.
O da oranın gece müzik, eğlence yapılan kısmıdır. Çok lüks bir otel orası. Geceliği bin beş yüz dolar.
Ha. Buranın, şuranın geceli.
Ve bir, evet, orası La Gema Oteli.
Evet. Ha.
Ve geceliği bin beş yüz dolar.
Hı hı.
Ve burası full çekiyor. İnanılmaz bir şey. Yani Türkiye'deki yap-, yatak kapasitesi o kadar fazla ki ve rekabet o kadar yoğun ki Türkiye'de aynı eşdeğerdeki bir otele maksimum iki yüz dolardır geceliği.
Hı. Hı.
Ama burada bin beş yüz dolara, e, takır takır müşteri çekiyor.
Hı.
İspanyol gruplar, e, İtalyan gruplar.
Peki Haluk, şunu söyleyeceğim. Turizm hikayesine de uzak değilsin. Hem de zaten şu anda bizzat işletmecisin. İthalat ve İhracatçılar Birliği'ndeydin. Neden Zanzibar bir odayı bin beş yüz dolara satabiliyor da aynı ayardaki bir oda Türkiye'de o kadar pahalı değil? Bunun hikayesi nedir abi?
Öncelikle ilk hikayenin ilk sebebi gelen turist profili. Yani dünyanın her yerini görmüş, geçirmiş, bütün kıtalarına bir şekilde gitmiş insanlar, e, ve seyahat kültürü olan insanların geldiği bir ada burası.
Hmm. Aha.
Yani benim bir müşterim vardı örneğin. Dünyayı iki kez tekneyle gezmiş, üçüncüye t-, çıkmış ve Afrika'yı çok fazla zam-, vakti zamanında es geçmiş olduğunu söyleyen birisiydi.
Ha. Ha.
Ama, e, yaşım da ilerledi. Artık her yeri de gördüm ettim. Açıkçası Afrika'da daha çok kalmak istiyorum diye burada kal-, kalmıştı. Bir avukat adam ve bu adam yani dünyayı defalarca gezmiş ve üçüncü turunda Afrika'yı daha çok keşfetmek istemiş. Ve yaklaşık yirmi gün burada kaldı.
Ha.
yirmi gün, e, ana kıtaya safariye gitti ve bunlar az buz pahalı işler değil yani.
Hı hı.
Bir safari yapmak demek bir haftalığına en az üç bin ile beş bin beş yüz dolar arası falan tutar. Bu da iptidai, yani çok lüks olmayan bir safari.
Tabii. Ha.
Ee, Türkiye ile Zanzibar arasındaki farklar ne derseniz, e, bir de yatak kapasitesi derim.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de devlet teşvikleriyle, e, dağ, taş her yere, e, oteller açıldı. Ve haddinden fazla, haddinden fazla oda, oda kapasitesi oluştu.
Evet. Hmm. Değersizleşti.
E, değersizleşti ve, e, ne kadar oteller lüksleşse de servis kapasitesi ve servis elemanlarının kalitesizliği bence müşteriyi küstürdü Türkiye'ye.
Peki ülkenin ambiyansının problem şeyi de var mı?
Yani buraya bir Alman
Hani o ülkedeki ambiyans. Şimdi burada içki içmek problem. Böyle eskiden bin dokuz yüz doksanlardaki şamatası da yok Türkiye'nin. O eğlencesi de yok. İşte Reynalar, Laylalar, Paşalar, Sortiler bunlar kapandı. Hani ambiyans eksikliği mi var Türkiye'de?
Kesinlikle. Yani Ben İstanbul'da yaşayan bir kişi olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Öncelikle deprem sonrası bir kere biz etkilenmiştik.
Hı hı.
Eski eğlence, gece kültürü, gece yaşantısı sekteye uğramıştı. Deprem herkesi bir paralize etti yani.
Hı hı.
Peşine de tabii ne oldu? Muhafazakar kesimin baskınlığı sayesinde insanların yeme içme kültürü, rakı masasındaki bardakların kaldırılması, fotoğraf çektirirken sadece mezeleri gördüğümüz fotoğraflar çıkmaya başladı ortaya. E, rakı, rakı veya işte şaraplar, bardaklar ortadan kaldırıldı.
Hı hı.
Garip bir mahalle baskısı başladı açık. E bunu devlet de tabii e, istedi ve göz açtırmadı açıkçası hükümetler.
Evet.
Son, son dönemin hükümetleri, değişmeyen hükümetleri.
Hı hı.
Velhasılı yani Türkiye artık e, kafa çekmek isteyen, dünyanın her yerinden insanların ge- gelip de görüşebileceği, bir araya gelebileceği bir yer olmaktan çıktı. Ağırlıklı sadece Arap camiasının bir araya geldiği bir yere dönüştü. Bunu Taksim'den de fark edebiliyoruz yani eski Taksim kalmadı.
Evet. Şimdi orada ne yapıyorsunuz Haluk? Bana günlük hayatını bir anlatır mısın? Hani sabahleyin kalkıp ne yapıyorsunuz?
Ben sabah yaklaşık altı altı buçukta uyanıyorum.
Hı hı.
Balık pazarına gidiyorum. Bana iki yüz öte, iki yüz metre ötede balık pazarında balık seçiyorum.
Hı hı.
Çünkü restoran işlettiğim için, e, taze balık tercih ediyorum.
Hı hı.
Çok yüklü çalışanlar genelde derin dondurucularında bunları stokluyorlar. Ama ben öyle bir şey asla düşünmem. Çünkü sağlık işte bu.
Yeniden izleyenler için şunu söylüyoruz. Türkiye'de bürokraside yukarı pozisyonlarda görev almış Haluk Doğan ve eşi tiyatro sanatçısı Nalan bir gün kafaları kırıp Zanzibar'a gittiler ve balaylarını geçirdikleri yerde yerleşmeye karar verdiler ve oradaki bir restoranı kalacak işte o otel bölümünü de kendi yönetimlerine alarak orada artık kendi işletmelerini kurdular ve orada yaşıyorlar. Şimdi Haluk'u dinliyoruz. Evet. Sabahleyin balık almaya gidiyor. Evet.
Evet, sabah işte balık almaya gittikten sonra açık arttırmaya giriyorum açıkçası.
Hı hı.
Orada bazen yirmi yirmi beş kiloluk bir tuna veya on beş yirmi kilo bizdeki levrek, levrek tadında bir kingfish alıyorum.
Hı.
Sonra bunları, e, mutfağa teslim ediyorum. Şef öğleye doğru gelip öğle yemeği ve akşam yemeği için bunları porsiyonluyor. Sonra başka ba- balıkçılarım var. Onlardan da deniz ürünleri alıyorum.
Evet.
Kalamar, ahtapot cidden burada çok leziz.
İstakoz nasıl istakoz?
Deniz, deniz ıstakozu muhteşem gerçekten. Yani çok lezizdir.
Bir şey söyleyeceğim. Şahane bir istakoz euro olarak mı söyleyeceksin? Gelip orada ben şahane bir istakoz yedim ve bir şişe de şarap içtim diyelim. Ne kadar ödeyeceğim ben?
Tamam. Şimdi o ıstakozun biraz büyüklüğüne bağlı bu.
Büyüklüğünü şöyle babasını.
Genelde baba, babası yani üç buçuk kiloluğu da var.
Ha.
Ama ben genelde ticari olarak şunu fark ettim. Yani mesela iki kiloluk bir ıstakoz pahalı gelebiliyor.
Hı.
Yaklaşık altı yüz gram, yedi yüz gram tek parça, yedi yüz gramlık bir ıstakoz hem fiyat olarak cazip geliyor hem de doyurucu, yeterin, yetiyor zaten.
Hı. Hı.
Yani yedi yüz gramlık zaten ıstakozun içinde, e, yenilebilir et oranı şey yüz elli iki yüz gramlık bir kısmı.
Evet.
Ve bunun fiyatı, bunun fiyatı da yaklaşık T L'ye çevirirsek, şu anki T L'ye çevirirsek, günlük T L'ye göre düşünürsek beş yüz lira.
Hı. Anlık diyeceğiz. Şu anda şu anda saat on dört kırk. on dört kırka göre <laughs> söyleyelim.
<laughs>
Y- yirmi üç Kasım saat on dört kırkın rayicine göre bu fiyat veriliyor. Şahane bir istakoz yemek için kaç lira ödeyeceğiz? Evet Haluk.
dört yüz yetmiş beş yüz lira falan ö-, ödersiniz.
Hı hı.
Güzel bir şarap, Güney Afrika şarabı genelde buraya geliyor.
Hı hı.
Öyle bir şarap da yaklaşık elli elli beş lira tutar.
Anladım. Ha, şarap içki ucuz Zanzibar'da, öyle mi?
Evet, burada gerçekten içki çok ucuz.
Lokal, yerel halk rahat rahat içki içebiliyor mu? Ya bu fiyatlarla içkiyi özendirmek amaçlı söylemiyoruz. Hani genel ekonomik durumu anlamak açısından soruyorum.
Şimdi adanın yüzde doksan sekizi Müslüman ama bunların arasında içki içenler var tabii.
Ha.
Ee, ve yoksul olmalarına rağmen özellikle yerli imalat içkilerini içebiliyorlar.
Ha.
Bunları satın alıp içebiliyorlar.
Evet.
Ve üzerindeki hükümet vergisi oldukça düşük.
Ha, çok düşük. Vergiler arabalarda nasıl, otomobilde falan filan vergiler?
Oldukça düşük. Hatta ana kıtadaki Tanzanya'ya göre burası daha da, e, uygun.
Ha.
Yani bazen Darüsselam'daki bir vatandaş araba almak için Zanzibar'a gelip buradan araba alabiliyor.
Mesela şu anda iki bin yirmi bir model sıfır, işte orta karar Türkiye'deki Egea ya da Clio tadındaki bir arabayı orada kaça alabiliyoruz abi?
Ha, burada s-, sıfır araba yok açıkçası.
Ha, ada.
Sadece belki bürokrat kısmı, yani ile uğraşan bir kısım sıfır araba şey yapıyor, kullanıyor.
Hı hı.
Ama yani, e, genelde Japonya'dan ve Dubai üzerinden ikinci el çok güzel arabalar geliyor buraya.
Ha.
Ve yüzde sekseni de adanın araba şeyi Toyota'dır.
Ne kadar, kaç paraya yürüyen bir araba, on yaşında bir araba?
Ve yedi kişilik on yaşında bir güzel bir Toyota Alphard burada yaklaşık on bir on iki milyon şilin, on iki on iki on üç milyon ş-, şilin olan bir şey de ne yapar? Şöyle söyleyeyim, altmış bin lira, altmış altmış beş bin lira.
Evet. Evet, gayet uygun, gayet uygun. Şu anda Türkiye'de yüz bin liranın üstünde bu bahsettiğimiz arabalar.
Yani Türk,
yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk.
ben geçen bir sahibinden koma baktım. Yani Hyundai Accent'ler bile yüz on, yüz yirmilere çıkmış. Yani burada yedi, yedi kişilik multivan görünümlü bir araba altmış yetmiş bin lira.
Evet. Nalan birazcık, Nalan tiyatro sanatçısı, orada sanatı sürdürebiliyor mu sanatını, yoksa E, o da işletmeciliğin bir parçası mı oldu? Tiyatro, tiyatro sanat ne alemde Zanzibar'da? Hiç baktınız mı? Sanatsal faaliyetler, tiyatrosu falanı filanı.
Olmayan şeyi konuşamıyoruz.
Ha, <laughs> yok.
<laughs>
Anladım. O zaman Nalan şimdilik animasyon yapıyor.
Ben, ben, ben burada sadece burada e, belki sanat denmez adına ama e, çocuklarla interaktif bir şeyler yapıyorum.
Ha.
Onun dışında tiyatro adına burada yapabileceğim pek bir şey yok. Ama ben burada çok mutluyum.
Şahane bir yer tabii. Sahildesiniz.
Özendirmek, özendirmek gibi olmasın. Çocukluğumda e, bostandan koparıp domates yerdim ve o mis gibi tadı ve kokusu vardı.
Hı hı.
Artık onu bulamıyorum Türkiye'de. Şu an onu yiyorum. Çok özür dilerim hani gösteriyorum ama e, belki kokusu gelir.
Hı hı. Ha, göster ya, kokusunu alırız belki. Ha.
E, hatta bu çalışanlar ben bana espri yapıyor domates güzeli falan diye. Gidip gidip sürekli böyle elma gibi domates yiyorum.
<laughs> Domates güzeli. <laughs> Evet. Vay kardeşlerim benim ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel hikaye. Sizi de fazla tutmayayım. Şimdi birazdan bir grup gelecek değil mi? Bir grup dönecek. Adadaki bir turdan dönüyorlar ve siz onları karşılayacaksınız.
Ha, döndüler, döndüler.
Döndüler mi?
Döndüler.
Peki yoğun bir tempoda mı yaşıyorsunuz yoksa yavaş şehir temposunda mı gidiyorsunuz?
Evet. Kesinlikle yavaş şehir temposundayız.
Evet. Peki daha orada ne kadar kalmayı düşünüyorsun?
Burada var
Orada kalmayı düşünüyor musunuz daha Haluk?
Açıkçası değişmediği sürece burası bizim için ilaç ve çok çok da keyifli bir yer yani.
Evet. Evet. Şahane. Peki şu anda oda fiyatı ne kadar sizde? Söylentisi yok. Bu bir ticari şeydir. Saate göre değişir tabii. Sezonuna göre değişir.
Söyleyebilirim.
Söyle.
Çünkü yüksek sezon şu an yeni başlıyor. Şu an yaklaşık otuz beş kırk dolar.
Hı. Evet.
Ve burası köy evi gibi bir, bir yer. Yani hani bir lüksü yok. Sadece temiz çarşaf, temiz bir oda, temiz bir banyo.
Evet.
İyi, iyi sayılabilir ada şartlarına göre, Afrika şartlarına göre iyi sayılabilir bir internet ve kahvaltı servisi.
Evet.
Ha, e, kırk dolar.
kırk dolar mı bu? kırk dolar.
Ama önümüzdeki ay on beş Aralık sonrası bizim fiyatlar doksan yüz yirmi dolar arasına çıkacak.
Evet. Hı. Anladım. Ha, güzel. Peki şimdi orada arkadaşlar şu anda gittiğiniz Zanzibar'da canınız Çerkez yemeği isteyebilir mesela. Fıççın yemek isteyebilir, kabın yemek isteyebilir, velivak yemek isteyebilir. Bu imkanlarımız da var mı Haluk? Bir Çerkez mutfağı da sunabiliyor musunuz orada?
Adada peynir diye bir üretim yok. Ama biz kendi peynirimizi yapıyoruz, kendi yoğurdumuzu yapıyoruz ve çoğu işletmede olmayan köfte yapıyoruz mesela.
Ha.
Kendi reçelimizi
Kendi reçelimizi yapıyoruz.
O yoğurt, reçel.
E, tropik reçeller yapıyoruz. Bir de şöyle bir e, pandemi başlamadan önce annem gelmişti.
Ha.
Çerkez'dir annem işte bildiğiniz gibi. Onun sayesinde buradaki lokal kızımız, yani Tanzanyalı kızımız fıçın yapmayı öğrendi.
Of, of.
Ve şu an fıçın yapabiliyor.
Evet, şahane bir ortam.
Ya şu- kimle konuştuk?
Hatta üç gün önce
Evet. Şu anda Haluk ve Nalan'la konuşuyoruz. Türkiye'deki defteri kapatıp Zanzibar'da şahane bir e, ortam içerisinde yaşıyorlar. Kendi işletmelerini iş, çalıştırıyorlar. Kendi işletmelerini işletiyorlar diyeceğiz. Tiyatrocu Nalan ve bürokrat, eski bürokrat Haluk Doğan yepyeni bir hayat yaşıyor. Zaman zaman biz bu hayattan çeşitli böyle detaylar alacağız. O müsait olduğunda bizi biraz sahilinde gezdirecek. Oradaki Afrikalı küçük çocuklarla o interaktif oyunlarını gösterecek. Biraz Zanzibar'da Zanzibarları Türkleştirme çabası da diyebilir miyiz oraya? <laughs> Böylesine ulvi bir amaçla mı gittiniz? Şu anda biliyorsun Türkiye Afrika ile fena şekilde ilgileniyor. Siz de oradaki Zanzibar bölümünü mü devam ettiriyorsunuz diye zaman zaman içimden bir soru sormak da geliyor.
Yok, bizim burada sadece misyonumuz şu, bir Türk misafirperverliğini göstermeye çalışıyoruz. Bunu da zaten Booking'deki bize verilen yorumlara göre dokuzun üstünde olmamız da zaten kanıtlıyor.
Ben gurur duydum.
Biz buraya, yani biz buraya Türk bayrakları asmadık bir işletme olarak ama ben şimdiye kadar bu-, buradan Türkiye'ye en az elli kişiyi Türkiye'yi anlatarak, özünü, insanların içtenliğini, misafirperverliğini anlatarak şu ana kadar kendi işletmemden en az elli kişiyi Türkiye'ye yolladım.
Hı hı. Evet, Zanzibar Büyükelçisi Haluk Doğan şu anda karşımızda diyebilir miyiz? <laughs> Zanzibar Büyükelçisi, evet, Fahri Büyükelçisi.
Fahri.
O zaman şimdilik bu kadar diyelim. Nalan, Haluk, size başarılar diliyoruz kardeşim. Zaman zaman sizden böyle detaylar alacağız. Hayatı oradan öğreneceğiz. Biz çok içine kapanık bir ülke olduk şu anda. bin dokuz yüz altmışların yetmişlerin içe kapanık, yoksul ülkesi olarak, yoksul insanları olarak devam ediyoruz.
Evet.
Sizle birazcık başka bir dünyayı yaşadık. Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz bizi yayınınıza kabul ettiğiniz için. Bütün Türkiye'ye, aydın düşünen tüm insanlara selamlar.
Kardeşim olur mu? Evet, paylaşımlarında bakıyorum. Instagram'daki paylaşımların Haluk Doğan dört senin hesabın. Nalan Gıdak senin hesabın. Instagram hesaplarınızı takip edebilirsiniz. Carpe Diem'in var mı bir Instagram hesabı ayrıca?
Var var. Ka-, e, hem Facebook'ta hem de Instagram'da Carpe Diem Nungwi diye yazıldığında çok rahat ulaşılabilir.
Evet. Tamam. Evet. Zanzibar'da bir adresimiz var. Arkadaşlar, Türkiye'den gidecek olan varsa, yer bulursa, canı da bir anda tam Afrika'nın ortasında Çerkez yemeği isterse fıçın.
Her daim bekleriz.
Abi affetmeyin, gidin. İstakoz da orada dört yüz elli lira. Yemin ediyorum dört yüz elli liraya istakozu burada rüyasında göremez kimse. O bahsettiğin istakozu.
<laughs>
Evet. Adios hadi. Bye bye.
Bekliyoruz herkesi.
Bye bye.
Teşekkür ediyoruz.
Bye bye.
Teşekkürler, sağ olun.
Bye.